Bugün sizlerle Android üzerinden Instagram hesabı çalmayı göstereceğim. Kusura bakmayın, sesim biraz şey. Bir dakika arkadaşlar. Bu zaten çalmıştık. Tekrar göstereyim ben size. Bu Ronaldo'nun bildiğiniz gibi orijinal hesabı yani. Ben hatta bir tane de yorum yapayım. Gördüğünüz gibi yani çalınıyor arkadaşlar. Ben bu hesabı tekrar Ronaldo'ya vereceğim. Gördüğünüz gibi tekrardan. Bu da benim orijinal hesabım. Takip edebilirsiniz yani, sıkıntı olmaz. Yani bu çaldığım hesaplar. Neyse arkadaşlar, çok uzattık. Instagram hesabı çalarken arkadaşlar iki tane uygulamaya ihtiyacımız var. Telefonunuz root'ta olursa da olur, olmazsa da olur benim bildiğim kadarıyla. Bir tanesi şu uygulama. Diğeri ise şu. İlk önce BusyBox'a gireceğiz arkadaşlar. Install diyeceğiz. Sonra ChatDroid'e gireceğiz. Bir dakika. Ben bu şuradan çıkayım. 2 dakika önce bir hesap daha çaldım. Ben bu Ronaldo'nun hesabını çaldım arkadaşlar. Geri vereceğim. İsterseniz siz verirsiniz, vermezsiniz. Adam 85 milyon takipçi yapmış. Yani istese gene yapar ama olsun. Neyse arkadaşlar. Buradan gireceğiz buraya. Bir kurban seçeceğiz. Ben bu sefer Messi'yi seçeceğim. 62 milyon temiz takipçi yani. Şöyle. ChatDroid'e tekrardan gireceğiz. Buradan Instagram'a girdikten sonra buradan bu ChatDroid'den sonrasını dikkatli izleyin arkadaşlar. Biraz şey, buradan User'e girdikten sonra şu gireceğiz. Bir dakika.
Bunu şuradan hemen hepsini seçelim, kopyalayalım. Bir dakika. Buradan tekrar Instagram Preferences arkadaşlar. Buraya gireceğiz işte İngilizcem iyi olmadığı için. Bunun hepsini seçeceğiz, sileceğiz, yapıştıracağız. Gördüğünüz üzere oraya yapıştırdık. Hepsini seç, sil, yapıştır. Bir dakika. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lionel Messi'nin hesabı şu anda benim elimde. Tekrardan bunu da vereceğim. Bir dakika, nasıl oldu? Çalması lazımdı. Şimdi oldu. Bu sefer oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım ne yapmış Messi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi çaldı Lionel Messi'nin hesabını. Gördüğünüz gibi bir de yorum yaptık. Yani Android'den bu şekilde çalınıyor. Benim bildiğim bir şekil yok başka. Gördüğünüz gibi hikayen kısmı var. Mesajları boş verelim. Yani gördüğünüz gibi böyle en son işte kim takip etmiş, yapmış. Öyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarın yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Hepinize iyi günler dilerim.